Evet, bugün hani Marjinal Bizdik serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce ufak bir uyarı yapmak istiyorum. Bu aralar bu seriye çok fazla video attığımın ben de farkındayım. Beni uzun zamandır takip eden insanlar bilirler ki gündemdeki konular bir hayli yoğun olunca kanalda bulunan diğer serilerimize çok fazla video atamıyorum. Genellikle gündeme odaklanıyorum. Hatta bu dönemlerde gündem videoları o kadar çok sık geliyor ki diğer içerikler yüzünden beni takip eden insanlar ya gündemdeki kötü olaylardan sıkıldık biraz da diğer serilere video gelsin vesaire yazarak o serileri bana olabildiğince hatırlatmaya çalışıyorlar. Aslında bir bakıma şu anda bu seriye daha fazla video gelmesinin sebebi de bu. İlgili oynatma listesine yeni başladık ve bu oynatma listesinin bir hayli dolmasını istiyorum. Çünkü neden? Gündemde bu aralar çok fazla olay yok. Tüm Türkiye'nin gündemini meşgul eden ve bizim üzerine konuşmamızı gerektiren çok fazla olay yok. Bu yüzden de böyle bir boşluk yakalamışken bu oynatma listesinin içerisini olabildiğince doldurmaya çalışıyorum. Herhalde ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Peki bu videoda anlatacağımız konu ne? Afyonkarahisar'ın Sultandağı ilçesinde yaşayan Abdullah Gazi Akbıyık 2019 yılının başlarında aniden ortadan kayboldu. 37 yaşındaki Abdullah Gazi'den 18 Ocak 2019 tarihinden itibaren haber alınamıyordu. Ailesi ve yakınları kendisini endişe içerisinde aramaya başladılar. Abdullah Gazi'nin dini nikahlı eşi Kıymet Albayrak, kocasının kaybolmasından yaklaşık 10 gün sonra yani 28 Ocak 2019 tarihinde polise giderek eşinin 10 gündür kayıp olduğunu bildirdi. Aynı zamanda bir televizyon programından da yardım alma amacıyla ATV'de yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvurdu. Böylece Abdullah Gazi olayı Türkiye çapında milyonların izlediği bir programda ele alınmaya başlandı. Abdullah Gazi Akbıyık hayatı boyunca iki evlilik yapmış ve çalkantılı aile hayatları yaşamış bir adamdı. İlk evliliğini Yasemin Hanım ile yapmış, bu evlilikten oğlu dünyaya gelmişti. Ancak iddialara göre Abdullah Gazi ilk eşine karşı ciddi şiddet uygulamıştı. Yasemin Hanım yıllar sonra canlı yayına bağlanarak evli kaldıkları dönemde Abdullah Gazi'nin kendisine uyguladığı işi anlattı. Beni çırılçıplak soyup boynuma ip geçirip dövdü. Boynumda halatla çırılçıplak bir şekilde arabaya bindirilip evin bodrumuna götürüldüm. Orada dinlenip dinlenip beni yeniden dövdü diyerek maruz kaldığı dehşeti dile getirdi. Bu zulümden kaçabilmek adına yaşadığı şehri terk etmek zorunda kaldığını ve o adamın zalimliğini anlatmaya kelimelerim yetmez diyerek eski eşinin ne kadar tehlikeli olabildiğini vurguladı. Abdullah Gazi'nin ikinci eşi ise Kıymet Albayrak'tı. Kıymet Hanım'la resmi nikahla evlenmişler ancak bir süre sonra boşanmış olmalarına rağmen birlikte yaşamaya devam etmişlerdi. Çiftin zaman içerisinde bu birliktelikten iki kızı olmuştu. Büyük kızları 17 yaşındaki Gizem A ve küçük kızları 14 yaşındaki AA. İddialara göre Abdullah Gazi ikinci eşi Kıymet Hanım'a da şiddet uygulamaktaydı. Kendisinin sergilemiş olduğu bu davranışlar aile içerisinde ciddi bir korku ve baskı yaratıyordu. Özellikle alkol aldıktan sonra agresif tavırlar sergilediği, hem Kıymet Hanım'ı hem de çocuklarını zaman zaman tehdit ettiği daha sonra ortaya çıkan ifadelerden anlaşıldı. Abdullah Gazi'nin bu yönü kaybolma olayı araştırılırken aynı zamanda aile içi yaşanan bir trajedinin de habercisi olacaktı. Kıymet Albayrak eşinin ortadan kaybolmasının ardından polise başvurup yardım isterken Abdullah Gazi'nin kardeşleri ve akrabaları da durumdan şüphelenmeye başlamışlardı. Yaklaşık olarak Bir aydır kendisinden hiçbir şekilde haber alınamayan Abdullah'ı bulmak için bütün imkanlar seferber edilmişti. Müge Anlı'nın programında da dosya ele alındıktan sonra Abdullah Gazi'nin akıbetine dair farklı iddialar gündeme geldi. Aile üyeleri, özellikle Abdullah Gazi'nin kardeşleri Kıymet Hanım'ın tutumunu şüpheli buluyorlardı. Canlı yayında yapılan görüşmelerde kaybolma olayının arkasında bir şüphesi olabileceği dillendirilmeye başlandı. Müge Anlı her zaman yaptığı gibi olayı tüm yönleriyle araştırmaya girişti. Program ekibi Abdullah Gazi'nin kaybolduğu günden itibaren yaşanılan her şeyi adım adım incelemeye başladı. Kıymet Hanım ise eşinin bulunması için gözyaşlarıyla çağrılar yapıyor, onun hayatından endişe ettiğini söylüyordu. Ne var ki anlatımlarındaki bazı çelişkiler ve soğuk tavırlar izleyicilerin ve stüdyodakilerin dikkatinden kaçmadı. Tam bu sırada hiç beklenmedik bir gelişme yaşandı. 14 yaşındaki küçük kızları Afyonkarahisar'da polise giderek babası Abdullah Gazi'nin hayatına aslında annesi tarafından son verildiğini ihbar etti. Gelen bu itiraf stüdyoda bir anda okları anne Kıymet Albayrak ve kızlarının üzerine çevirmişti. Hiç şüphesiz olay artık bir kayıp vakasından çıkıyor, bir cinayet dosyasına dönüşüyordu. Polise gelen bu ihbarın ardından o an Müge Anlı programını izleyen herkes de heyecan doruğa ulaşmıştı. Kıymet Albayrak ise o esnada İstanbul'da Müge Anlı stüdyolarındaydı. Küçük kızın verdiği ifadeden henüz haberi yoktu ve o gün program boyunca Abdullah Gazi'nin kayboluşunun arkasındaki şüphelerini anlatmaya devam etti. İlgili canlı yayının sonunda ise Kıymet Hanım Müge Anlı ile özel olarak görüşmek istediğini belirtti. Yayın biter bitmez gerçekleşen bu görüşmede Kıymet Hanım bugüne kadar sakladığı o dehşet veren sırrını Müge Anlı ile paylaştı. Kıymet Hanım Müge Anlı'ya Abdullah Gazi'nin başına bunun nasıl geldiğini bildiğini söylüyor ve suçu üstleneceğini belirtiyordu. Bu görüşmenin ardından Kıymet Albayrak İstanbul polisi tarafından gözaltına alındı. Verdiği ifadesinde eşi Abdullah Gazi'nin hayatına kendisinin son verdiğini, akabinde cansız bedenini de tandırda yaktığını belirtti. Kıymet Hanım'ın bu itirafı canlı yayında söyledikleriyle de örtüşüyordu. O ana dek kayıp eş rolünü oynayan Kıymet artık olayı üstlenen şüpheli konumundaydı. Lakin hikaye burada bitmedi çünkü gerçekler çok daha çarpıcıydı. Kıymet Hanım ifadesinde olayı üstlenmiş bile olsa aslında bunu kızını korumak için yaptığını ima ediyordu. Nitekim kısa süre içerisinde olayın asıl faili olan ailenin büyük kızı Gizem Ağa'nın ismi gündeme geldi. 17 yaşındaki Gizem annesini korumak uğruna babasına vermek zorunda kaldığını gözyaşları içinde itiraf etti. Müge Anlı'nın yoğun çabaları sonucunda gelen bu itiraf tüm Türkiye'yi ekranlara kilitledi. Genç kız canlı yayında her şeyi itiraf ederek babasının hayatını kaybetmesine kendisinin sebep olduğunu açık açık belirtti. Bu itiraf üzerine stüdyoda çok büyük bir sessizlik yaşandı. O esnada hem Müge Anlı hem stüdyodakiler hem de televizyonları başında olan herkes donup kalmıştı. Böylece Abdullah Gazi'nin akıbetine dair tüm soru işaretleri yerini acı bir gerçeğe bıraktı. Abdullah Gazi'nin hayatına bizzat kendi kızı son vermişti. Gizem Ağa'nın itirafıyla birlikte 18 Ocak 2019 gecesinde evde neler yaşandığı adım adım aydınlığa kavuştu. O gece Abdullah Gazi eve alkollü halde gelmişti. İlerleyen saatlerde Abdullah Gazi iddialara göre eşi Kıymet'ten zorla bir senet imzalamasını istedi. Kıymet Hanım bu talebi reddedince tartışma daha da büyüdü. Abdullah Gazi öfkeyle eşine fiziksel şiddet uygulamaya başladı. Kıymet'i dövdü, hatta başına silah dayadı. Evde çıkan bu kavganın tanığı olan kızları Gizem annesinin hayatından endişe ederek olaya müdahale etti. Gizem'in ifadesine göre babasının elindeki silaha doğru hamle yaptı ve araya girdiği esnada Patladı. Abdullah Gazi vurularak oracıkta yere yığıldı ve yaşamını yitirdi. Genç kız o anları şöyle anlatmakta. Eğer anneme doğrultmasaydı kesinlikle böyle olmazdı. Genç kız ne kendisinin ne de annesinin böyle bir sonu istemediğini fakat o anda başka bir çareleri olmadığını söylüyordu. Akabinde bu beklenmedik olay karşısında anne ve kız ne yapacaklarını şaşırmışlardı. Korku ve panikle cansız bedeni gizlemeye karar verdiler. Akabinde de Abdullah Gazi'nin cansız bedenini evin karşısında bulunan fırına taşıdılar. Gizem ve annesi küçük kızları AA'yı da çağırarak yardım istediler. Üçü birlikte tandıra koyup yakarak ortadan kaldırmaya çalıştılar. Küçük kız kardeşlerine ise olayın dışarı yansımaması için tembihte bulundular. Gizem kardeşine babalarının bir kavga sırasında hayatını kaybettiğini ve eğer bir gün ortaya çıkarsa bu işi anne yaptı demeleri gerektiğini söylediğini itiraf etti. Aile içerisinde adeta bir sır ittifakı kurulmuştu. Bu üç kişi bu olay hakkında bildikleri hiçbir şeyi söylemeyecekler. Şayet bir gün ortaya çıkarsa da bütün sorumluluğu anneye bırakacaklardı. İşte bu sebeptendir ki programda olay açığa çıkmaya başladıkça Kıymet Hanım bu durumdan endişelenmiş ve bir noktada Müge Anlı ile baş başa görüşerek bütün olayı üstlenmişti. Hatta kızına senin üniversite sınavın var, hayatını karartma, bu yüzden olayı ben üstleneceğim diyerek onu korumaya çalışmıştı. Ne var ki vicdan azabı ve olayların ağırlığı Gizem'in omuzlarına fazlasıyla yük bindirmişti. Sonunda ise daha fazla dayanamayıp tüm Türkiye'nin gözleri önünde bu olayı baştan sona anlatmaya karar vermişti. Olayın ortaya çıkmasının ardından tanıkların ifadeleri de peş peşe gelmeye başladı. Bunların en dikkat çekeni ise videonun başında da belirttiğim gibi Abdullah Gazi'nin ilk eşinden gelen itiraflar oldu. İlk eş Yasemin Hanım'ın yaptığı bu itirafların ardından ikinci eş Kıymet Hanım da adeta doğrular nitelikte şunları söylemişti. Bizim o adamın elinden çektiğimizi hiç kimse tahmin edemez. İlk eş Yasemin Hanım'ın kapatmadan önceki son sözleri ise adeta bütün olayı özetler nitelikteydi. Onlar bunu yapmamış olsaydı belki de ben yapacaktım. Yani aslında bu iki kadın da Abdullah Gazi'den ne kadar bıktıklarını ve finalde yaşanılan bu olayın kaçınılmaz olduğunu dile getiriyorlardı. Bu arada Müge Anlı'nın programına bağlanan bir diğer isim Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak oldu. Olayın toplumda yarattığı infial üzerine canlı yayına katılan Taytak, yaşananları büyük bir aile dramı olarak nitelendirdi. Üniversite hayalleri kuran bir genç kızın cezaevine girmek zorunda kalmasının çok üzücü olduğunu ifade etti. Talihsiz bir şekilde annesini korumak için babasının hayatına son vermek zorunda kalan kızımızın dramını elbette tasvip etmiyoruz. Ancak kızımıza sahip çıkacağım diyerek Gizem'e destek olacağını açıkladı. Genç kızın ve annesinin uzun yıllar gördüğünü vurgulayan Taytak, anne için her şeye değer diyerek annesini savunan bu evladın yanında olacağını söyledi. Bu açıklama toplumu adeta ikiye böldü. Bir kesim yaşanılan olayı hiçbir şekilde onaylamazken diğer taraf ise böylesine ağır olaylara maruz kalan bir aileye karşı büyük bir empati geliştirmişti. Program esnasında stüdyoda bulunan psikolog ve hukuk uzmanları da bu olayı değerlendiriyorlardı. Uzmanlar bu olayın aile içi yol açabileceği trajedilere çarpıcı bir örnek olduğunu belirttiler. Genç bir kızın böylesine uç bir eyleme sürüklenmesinin ardında yatan nedenin yıllardır biriken korku ve çaresizlik olduğunu vurguladılar. Hukukçular ise 17 yaşındaki bir çocuğun ceza sorumluluğu, olaydaki meşru müdafaa unsuru ve tahrik indirimi gibi konulara değindiler. Tüm bu görüşlerin ortak paydası Abdullah Gazi vakasının sıradan bir olay olmadığı, arka planda ağır bir aile dramı ve öyküsü barındırdığı yönündeydi. Peki finalde ne oldu? Herhalde bu olayın en çok merak edilen kısmı budur. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yaşanan bu olay kısa süre içerisinde yargıya intikal etti. Gizem A ve annesi Kıymet A tutuklanarak cezaevine gönderildiler ve haklarında dava açıldı. Eylül 2019'da da ilgili karar açıklandı. Mahkeme annesine uygulayan babasının hayatına son veren 17 yaşındaki Gizem A'yı tüm bu koşulları göz önünde bulundurarak 2 yıl 9 ay hapis cezasına çarptırdı. Gizem'in zaten yargılama sürecinde 8 ay boyunca tutuklu olarak yargılandığı göz önünde bulundurularak daha fazla yatmamasına ve tahliyesine karar verildi. Yani genç kız aslında aldığı cezanın büyük bir kısmını zaten yattığı için 2019 yılında özgürlüğüne kavuştu. Mahkeme anne Kıymet A'yı ise 16 yıl 8 ay hapis cezasına mahkum etti ve halen cezasını çekmektedir. Mahkemenin vermiş olduğu bu kararlarda tahmin edersiniz ki toplumda ikiye bölünmeye sebep oldu. Kimi insanlar bu durumu normal olarak gördüler, kimi insanlarsa bu olayı hiçbir şekilde onaylamayıp verilen cezaları çokça az buldular. Bu konuda sizlerin de yorumunu fazlasıyla merak ediyorum. Lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından konu hakkındaki düşüncelerinizi benimle paylaşın. Evet, o tarihlerde Müge Anlı programında çok fazla konuşulan ve tüm Türkiye'nin gündemi haline gelen Abdullah Gazi olayı kısaca bu şekildeydi. Sizlerden gelen talep doğrultusunda olayı en hızlı şekilde araştırdım ve özet niteliğinde bu videoyu hazırladım. Eğer beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilir, yine aynı şekilde videoyu beğenebilirsiniz. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik dostlar. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.